Kaskı gitti onun.
Benim de ben kaskını aldım da.
Onlar alanda biz değil.
Onlar da alan değil de.
Göstermiyor. Bir gösterse.
3 kişiler abi, ona göre oynayan abi.
Bence hatırlasan
Aa biri dışarıda dışarıda. Biri düştü. Biri daha düştü. Bitti bitti bitti.
Aa biri de ben düşürdüm.
Hah, onlar ayrı takım.
Bitmedi bitmedi.
Onlar ayrı takım. Ben ayrı takımı öldürmüşüm. Bomba attım. Dikkat et Ali. İçeri girmedi. Gültekin abi sen de oraya düştü. Kaç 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 kaç.
Lan kill boşa gitti gene ya.
Ben başka takımı vurmuşum ya lan.
Oğlum bu oyun niye böyle ya?
Ne o? Ali.
Abi adam bombayla bayılttım. Şurada da birini öldürdüm ayakta. Buna koydum buna oyunu.
Burada sağlam kask var.
Geliyorum Muhammed.
Ali bir şey sorabilir miyim?
Heh.
O kadar içeceği nereye koydun?
Var abi 5 tane 10 tane var.
Gördüm canım, aldın attın aldın attın. Nereye koydun diye o yüzden.
Kız bulunsun. Senin benimle işin bitsin ona göre. Yani.
Şey yok mu bunlarda ya?
Enerji bıraktım yere 3 tane.
Afiyet olsun. Ne
Tam yere 3 tane enerji bıraktım.
Aldım.
Lan bu adamlar farklıymış. Ben bir dışarı bir çıktım. Ulan burada 2 tane kuzu var bizi kesiyor.
Harika değil mi?
Yukarıda yanak var mıydı? Ölen adamlarda.
Ben görmedim.
Aramızda hiçbir şey yok. Ben sadece çocuk için koşturuyorum dedim mi? Var mı bir şey? Tabii sen böyle söylersen. O da çocuğun kim adam bana dönsün diye düşünür tabii.
İyi, bunun yeleği daha iyiymiş ya. Uzatılmış istemiyorsunuz.
Adamlar gördüm.
Hile geldi. Bu baba hile ya.
Ne bu ya? MK'yla bu atışlar.
Baba varsa hile hile.
Hile ya. Hile ya. Hile ya.
Bak ya.
Ne denk geldik ya.
Herkes düşürüyor ya.
Direkt oraya girmemiz lazım.
O tarafa mı geçelim? Bakacak hiçbir yer yok.
Ah.
Kayaya direkt bas bas hadi.
Oha ya.
Atmasaydın ya.
Nasıl bitiriyor direkt ya. Tek bu adam tek.
Ama Sinan neden ağzına yani?
Öldürdüler, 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 öldürdüler.
Kim kaçtı? Ay Allah
Baba basa mı öldürdü?
Birini ben aldım.
Ya sen bu işi bana en başından bir anlat bakayım. Ama
Bir
Şu suru tutalım, suru tutalım.
basalım bence.
Hadi.
Adam hileyi öldürdüler hazır.
Allah. Senin bu kaçırılan çocuğu var ya.
Helal. Hileyi öldüren biri oydu.
Aynen.
Bitti değil mi adam?
Aynen abi.
Tamam o Yamato mu ne? Yumat ne var? Yumet. Hani Yumet.
He Yummet aynen.
Aa,
Hile baba vardı.
Yumat Bro 94.
Şimdi bu medyum karı senin paranı aldı kaçtı değil mi?
dipçik yok değil mi?
Lan MK'lı nerede MK'lı? Hile olan.
Vallahi kanka burada bir yerde öldürdü.
Şu kara ben geçiyorum ya.
MK'yı görmedim ben.
Dipçik bulmadım ya.
Nerede? Burada bir yerde olmuştur ya.
Hadi şu alana alana.
Burada galiba. Evet burada burada.
Dipçik varsa alsana Muhammed.
5
Ali gel.
Yanak.
tane içecek var abi.
Ali gel buraya al MK'yı.
Ben MK almayacağım da MK'yı alın ya biriniz. MK boşa gitmesin.
Geçtim tamam geçtim.
İnce emine.
İçecek var, sıhhiye var.
Nereye gidiyor?
Alan geliyor abi.
Sen.
Alanı karşıda mı karşılayalım, burada mı? Karşıya geçeceğiz.
Karşıya geçelim abi.
Karşıya geçecek abi.
Karşı önemli olan.
MK'yı otodan bir çıkarayım ben de önce. O değil de yelek yok ya sağ ol.
La benim kask birmiş ya.
Kask 2 bıraktım temiz mi?
Hiç dikkat etmedim. Kaskımın bir olduğunu.
Neyse 1 ile 2'nin pek bir farkı yok be Ali eğer keskin nişancı vuracaksa.
Aynen.
Yani SKS şöyle olacak.
Şu evlere bakayım ben ya.
Yapacağım.
SKS bir tane vuracak sana. Senin can %10-15 kalacak.
Ana! Ana!
Bana çanta yap.
Oğlum niye ben lan?
Hey.
3
Gördüm. Ben yaptım işte.
Dehşet sis var ya. Suya da girmiyor.
Allah'ım şuraya bir çıksaydım.
Sola açılıyor. Bir tanesinin body shot'ı var.
Ha çıktım vallahi. Aa, şimdi onları
Çıktı. Nereden çıktı lan?
Sola açılıyorlar yukarıya doğru.
köşeden abi.
Aşırı sis. Oo, beni görüyor ama ben onu göremiyorum.
Kask lazım ya.
Bir tane vurdum giderken.
Nereye kaçtı? Alanı bize ver. Ne olur bize ver alanı. Süpersin.
İyi, kötü değil. Hemen yukarıya alalım.
İyi.
Sol üstte.
Abi orası alan dışı kalır. Söyleyeyim de.
Tamam, oradan gireceğiz. Direkt yoldan değil. Sollu gireceğiz alana.
Tepeye çıkalım tepeye ya. Bak hele.
Kask 2 var Ali burada. Niye almadın?
Gel gel şu tepeye gidelim.
Boş ver abi ya. Aha tepede adam var.
Gel lan herkes gelsin.
Hüseyin abi adam olduğu yerde duruyor.
Onlar aldılar tepeyi ya.
Abi görmüyorsunuz mu?
Gör.
Bu
Yedi bir tane. Abi nasıl düşmez ya? Helal.
Helal. 2 düşürdü. Çektiniz birini aynen.
beraber vurduk ya, yoksa düşmüyor daha public.
Aa, kask 3'e bekledim attım da.
Nerede?
Yerimiz şu an çok iyi. Harika hem de. Adamları gördüm. Şurada abi işaret attım.
Dipçik var mı onda ya?
Yakın. Kayalardalar. Gördüm birini. Koşuyor. Hala koşuyor.
Çok
Biri solda. Bir tane abi önüme kim geçti? Aman Gültekin abi sana sıkıyordum ikinci.
Tamam alan dışı, alan dışı.
Koşuyor.
Hiç zorlamayın abi çok.
Abi sağdan sağdan
Koşuyor. Sağ biri geçti. Biri geçti sağa. Sağ biri geçti.
Serkan abi sen solda kal, sağ bizde abi. Tamam alan dışı onlar zaten.
Ben aldım solu.
Aynen alan dışı gelecekler mecbur.
Ha, görüyor beni. Ben onu göremiyorum ama. Niye öyle oldu? Sis attılar komple.
Tam buraya yaklaşacaklar ya, yapacak bir şey yok. Herkes ağaç atsın. Şey,
Ha, alandayız.
önümüze koşacaklar.
ben dışarıdayım biraz ama arkadan gördüm diye.
İki kişiydi bunlar. Ben iki kişi gördüm. Ya koşuyor.
Ananı senin ya.
Headshot attım.
Ulan kaskımı da aldım hiç.
Abi biri soldan atıyor ya. Nereden atıyor?
Burada ben görüyorum. Beni gördüm.
Sisin içindeler. Hepsi sisin içinde şu an. Gültekin abinin oraya bakın. Ali oraya bak. Gültekin abinin oraya bak. Ali sola ben bakıyorum.
Tamam.
Eyvah.
Ha siktir.
Çok canını yaktım da almadı.
Komutan.
Geliyorum abi.
Gültekin abiye bak. Koşuyorlar Gültekin abi.
Tutamazsın herhalde public ya. Tutacaksın gibi ama.
Abi.
Buradan açı var ama. Buradan açı var adamlara. Buradan açı var adamlara.
Ben bir orada.
Ha. Aynen lan benim vurduğum adam.
O kayanın arkasında. Öldürdüm. Kayanın arkasında bir kişi daha var. Sola açılıyor. Sola açılıyor. Gültekin abi kayanın oraya dikkat et.
3'e 2'siniz ha.
Kayanın arkasında. Kayanın arkasında.
Güzel oyundu. Güzel.